İyi Pizza, Güzel Pizza'nın sonbahar etkinliğinin yeni gününün görevine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, bildirimleri tüm yaparsanız yapmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada ben bayağı bir gün oynadım. Bazı günlerde hiç oynamayıp açık bıraktım günde olsun diye. O yüzden biraz para olarak şey olmuş olabilir. Hı. Bir dakika. Keşke ha, açılmış. Selamlar dilim dostları. Tekrar geldik, buradayız. Eğer kanalımı daha önce izlediyseniz bileceksiniz. Doğru, en sevdiğim pizzacı, pizzacımdayım. Selamlar. Selam chat. Bugün benim kanal yıl dönümüm. O yüzden size en sevdiğim sucuklu pizzadan beş tane alıyorum. Chat'te pizza yazın ve kazananlardan biri olun. O kadar mı? Eminim çok güzel tarifler geliştirmişsindir. Ama izleyicilerim ilk olarak klasiklerden başlasın istiyorum. Tamam. beş tane sucuklu pizza. Aman. Şöyle. üç tane. Ay, hayır, reklam istemek istemiyorum. Oy. iki tane de şöyle. Sucukları unutmayayım da aman. Buyurun. Seni pizza yaparken izlemek bir harika. Bu pizzaları daha tatmadan bile ne kadar güzel olduklarını görebiliyorum. Kesinlikle. Bu kadar mıydı? Pizzacıya geri döndü. Onun sayesinde daha fazla insan şehirdeki en iyi sucuklu pizzayı yiyor. Bu kadarcık mıydı ya? Gün olarak da kırk üçüncü gündeyim. Yarın artık gün işini bitirmek istiyorum. İki tane gün kaldı. Bitsin artık. Şöyle bir de zozom alalım. Ama yapmayacağız. Yanlış yapacağız. Şöyle bir tane peynirli yapalım. Zozom için. Sen ne istedin? Ay. Bu ananasta yaşayan karides mi ya? Ananas galiba. Bu kesin yanlış. Şuradan bir elmas alacağım da o yüzden yaptım. Zazomu yanlış. Aa, doğruymuş. Bugünün hikayesi ultra basitti. beş tane sucuklu. Et hariç. Peki efendim.
Buyurun.
Oh, Papa
Bu pizzayla bir bütün oldum. Bilemedim, şefin spesiyeli bana biraz fazla çılgınca geldi. Yani. Aa, bu arada pizzacının ismini de Lara Pizzeria'sı yaptım. Bence güzel oldu. Ay beş yıldız da olmuş. dört yıldızdaydı bir ara. Ananas, tavuk ve harika. Tam istediğim gibi. Bunlar ne? Hiç. Bana bir yeşil peri. Bu yan. Üç dileğim olsa bu pizzadan üç tane daha isterdim. Hı. Hoş geldiniz. Merhaba. Aa, yanlış mı kul olmuş? Hatasız kul olmaz. Bunun devamı yoktur değil mi? Heh. Tamam. Onun az kalmıştı da dedim yapayım da bitsin. Şöyle bir doksan tanecik de pizza sipariş edersem Zazom'dan beş elmas alacağım. İmkansız. Bir vegan pizza istiyorum ama fesleğensiz. Peki. Buyurun. Vay vay be. Son iki hikayemiz kaldı. Zaten birinde de hem burada da şey ya. Ay pardon. Burada kaç? altı, yedi, sekiz. En sonunda herhalde yapımcı gelip bir şey hediye edecek. Plaza yazınca yapımcı çıkıyor. Bu böyle kıyafetli falan herhalde yapımcıya özel ya da bu uygulamanın devamında bize de böyle gelecek. Test etmek için yaptılar bence. Ben bunu Steam'de oynarken arkadaşlık isteği mi gelmiş? Birinin arkadaşlık şeyinden gördüm. Öyle haberim oldu. Ben kendisi bayağı da yıldızları var zaten.
Tüm sağlıklı seçeneklere bayıldım. Bana bir tavuklu ve sebzeli peynir. Hemen tavuk ve sebze. Bahçeme layık bir sebzeli pizza istiyorum. Ekstra çıtır olsun. Peki efendim. Hemen unutmayalım. Hanım silahımı getir. Bu adam aklımı okuyor. Biz bugünün de sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.